Bir tane sırt çantası gördüm. Onun için durdum. Sırt çantasının içine bakacağız. Markası Adidas. Ulan Monica'yı indirmedim. Aa, çok güzel. Bunda tıraş seti var. Bunda ne var? Bunda da ona benzer. Onun şeyi var. Aa, süper. Arkadaşlar içine bakın. El feneri. O bunun süper. Bunun hepsini alalım. Hatta size de göstereyim. Siz de görün. Sonra bazıları kızıyor bana. Burada bir tane daha var. İki tıraş seti. Bir tane gözlüğümüz var. Gözlüğü almaya gerek yok. Onu bırakalım. Kemere gerek yok. Bu ne? Bu mızıka mı? Aa, mızıka. Harika. Mızıkayı gördünüz mü? Süper. Bu çok güzel satılıyor. Burada bir tane daha. Bunlar galiba toplamış bu. Bunu